Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sürpriz bebek evi açıyoruz. Şimdi bunlar var. Şimdi bakım seti var, çay kahve seti var, doktor seti var, güzellik seti var.
Şöyle göster yandan.
Şöyle gösteriyorum işte.
Şu yandan da göster.
Göstereceğim şunlar. Şöyle. Nereden açılıyor? Şuradan açıyoruz.
Tamam, sessiz olalım. Ucunu çıkarayım mı?
Olur.
Paket direkt gelecek büyük ihtimalle. Alttan vereyim bir.
Tamam.
Aynen, paket direkt gelecek.
<laughs> Olmadı ya.
Evet.
Lol bebeklerdeki gibi olur sanmıştım.
Ben de. Çok tatlı.
Nerede var?
Şey gözükmüyor. Şey yap. Girsek. Simli bu arada.
Evet.
<laughs>
<laughs> Açamadım, elim acıdı.
Oh, oh, oh. Bir dakika. <laughs>
Ya zor işte. İlla onu açmak zorunda.
Durdursana videoyu bir.
Arkadaşlar açtık. Ne çıktı? Bunları yapıştıracağız galiba. Sen, sen onu hallet.
Evet.
Şunu kapatayım. Ben şunları açacağım.
Ne çıktı ki anlamadım.
E sen bak. Aa güzel bakın. Ay güzel şey ay. Bir tane çanta çıktı. Bir tane böyle bir kedi var. Ay.
Ya bizim bebeği aynı mı?
Bir, bir kedi var.
Evet.
Ve bir tane çanta çıktı. Çok tatlı.
Bu doktor seti değil.
Sarı. E, güzellik işte.
Aa evet, güzelmiş.
Dedim ya ben sana. Böyle bir şey çıktı. Ne bilmiyorum. Krem.
Ya çay kahve seti daha güzeldi.
Bu var. Evet. Bu var. Ondan sonra bu var. Çok güzel bunlar.
Yapıştırayım bunları.
Bu da var. Yapıştır. Bunlar ne? Bunlar galiba kapı falan.
Bir tanesi kapı, bak burada stickerların şeyleri var.
Bu da var.
Tablet o bak. Bu tablet mi?
Ta bu, bu, bu tablet değil. A, tablet.
Bak.
Tablet. Evet, tablet.
Dur. Kızı yapıştırmak ister misin?
O zaman biz bunu yap, yapıp geliyoruz. Tamam, yaptık. Şimdi açtım. Şöyle. Bir de kapı var. İçten açıyorum.
Açılıyor mu?
Açılıyor.
Oy.
Hiç fark etmedim ben yaparken.
Ben yaptım onu.
Açarken açarken.
Ha, yok fark etmedim.
Şimdi bir adet tabletimiz var. Bir tane kedimiz var. Çok tatlı. Bir tane kız var. Bunu nereye koyacağımızı bulamadık. Bir tane diş fırçası. Bir tane diş macunu. Buna bilmiyoruz. Aradık taradık ama sanırım. Bu parfüm galiba. Evet, bu parfüm.
Bu da duş jeli gibi bir şey galiba ya. Saç şampuanı mı?
Bu, bu parfüm.
Bilmiyorum.
Ondan sonra bu kurutma makinesi.
Kurutma.
Bu da çanta. Böyle İçine yerleştirelim.
Koy içine yerleştir bakalım. Aa dur, bu içini göstermedim.
Aa, içini göstermedim, evet. Dur.
Stickerları vardı.
Şimdi stickerleri vardı. Onları da yapıştırdık. Burada bir tane çekmece var. Eşyaları kaybetmeyelim diye. Ondan sonra burada bunlar var. Bu var. <laughs> Merdiven. O zaman direkt buraya koyuyorum. Tamam. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Görüşürüz.